You now. I need you now. I need you now. I need you now. I need you.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Sefa getirdiniz FIFA Online dört. Ee, Türkçe biliyorsunuz daha önce başlamıştım. Hatta bir iki tane de videosunu atmıştım arkadaşlar. Ee, transferler falan yaptım. Takımı çok güçlendirdim. Ben normalde de baya baya oynuyorum gençler. Ee, online'da hatta o semi pro'ları falan geçtik. Şu an pro olarak devam ediyoruz. Şöyle <clears throat> şuradan bir çıkış yapayım. Size gösterelim nerede olduğumuzu arkadaşlar. Resmi birebir dediğimizde şurada arkadaşlar Pro üçteyim. Pro üçte de <clears throat> iyi başlamadık ama iyi gidiyoruz. E, Pro ikiye çıkmıştım. Tekrar Pro üçe düştüm. E, bu videoda gençler hem maçlar yapacağım hem online maçlar yapacağım. Hem de şu e, transfer paketleri gelmiş. E, sürekli sezon atladığınız zaman e, kademe kademe seviye atladığınız zaman size bunları veriyor gençler. Sıra sıra açacağız. Turkish Star'lar falan var. İki tane Turkish Star'ımız var. E, efsane bir oyuncu var. Onları açacağım arkadaşlar. Hızlıdan seri, seri bir şekilde. Zaten şunlar çöp. Büyük ihtimal üç dört tanesinden bir şey çıkmayacak ama bazen e, sağlam da çıkabiliyor. Bilginiz olsun. Evet. Teşekkür ederim. Tam böyle ağzıma lafı dayadın. Şimdi e, Bronze Player diyor. Şunu da açalım bir. Şu da zaten çöp. <clears throat> Türk Star'lardan şöyle bir orta saha falan gelirse. Gerçi hiçbir şeye ihtiyacım yok şu an ya benim takımda. Takımım çok iyi. Takımı çok iyi yaptım arkadaşlar. Pöteli efsane. Uzaktan çok goller atıyoruz. Eğer ki önümüz müsait olursa, sağlam kalırsak güzel şutlar atıyoruz arkadaşlar. Ee, bu oyunda gerçekten e, şöyle ne diyeyim size, akıcı olması ve güzel olması. Yani oyunun mekaniği falan benim çok hoşuma gitti. FIFA iki bin yirmi bir belki vardı ama oynamadım. Yani oynamadım derken beğenemedim bir türlü. Güzel olabilir sizce. P E S oynadık. P E S'i beğendik onun yerine ama bu FIFA Online dört niyeyse çok daha hoşuma gitti ve online maçlar çok yapıyorum. Bilginiz olsun. Bronze değil demiş. Ver abi şunu da. <coughs> Çok pardon. Evet, şimdi çöpleri açtığımıza göre şuradan gidelim. Önce şunu bir açalım. <clears throat> Bu World Hero diyor arkadaşlar. Bu ee, Dünya Starı. Hadi bakalım güzel bir şey gelsin bize. Teşekkür ederim. Tim Cahill geldi. Cahill, Cahil geldi bize arkadaşlar. Oradan bir şey vermiyor. Evet, Türk Star'lardan da. Burada seksen üç gen üstü. Gel bakayım bir. Hele bir Adem Büyük var bende. Sol açık. Anam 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 anam. Öyle bir şey olmaz. Zehir gibi. Yemin ediyorum size. Manuel Fernandes falan var arkadaşlar. Arjantin. <clears throat> Merkezi orta saha. Sosa geldi. dokuz nokta dört B P'lik güzeldir. Şöyle kayıda gidelim bir. Merkezi orta sahamış. Sosa'ymış. Ee, M O'larda kim var benim? <clears throat> Alan falan var. Sosa oynayabilir ya. Dur, orada bir kişi daha taşıdık. Cahill'i taşımamıza gerek yok. Onu almayalım kadroya. Onluk bir durum yok şu an arkadaşlar. Evet, son bir tane kaldı. Onu da açıp direkt maçlara geçeceğim. Maç atacağım gençler. İnşallah e, istediğimiz sonuçları alır. E, Pro ikiye çıkarız. Hedefimiz iyice yükselmek.
Portekiz. M O O. M O O var ya. Deco'yu falan atıp. Aa, Ruben Ribeiro bu da çok iyi ya. Oynuyor, zalim oynuyor ya. Rakiplere falan denk geliyor bana arkadaşlar. O yüzden bunu Deco'nun yerine oynatabilirim. Çok klas bir adam. De, Deco gerçi bende ikinci seviye olması lazım. İki seviye oldum Deco. Bakayım bir yapmış mıyım? Deco'yu üç seviye yapmışım. Ee, Gen doksan arkadaşlar. <clears throat> En iyi Adem Büyük otuz iki milyon zaten arkadaşlar. Sonra Bergkamp, Luis Figo. Dur, değere göre sıralayabiliyor muyum? Sıralanıyordu. Niye sıralanmıyor şu an? Ha, takımdan mı sıralayabiliyorduk onu? Neyse şimdi şuradan çıkalım bir hemen ligi, e, kadromuza gidelim. Bir kadromuzu yapalım. <clears throat> Takım yönetimi diziliş diyelim bir. Dizilişten şimdi yeni aldığımız oyuncular. Jose Sosa geldi. Manuel Fernandes seksen dokuz. Jose Sosa doksan yalnız arkadaşlar. Ve bu, e, hiç daha şey görmemiş hali Jose Sosa'nın. En azından yedeklerde alanın yerine oynatabiliriz diye düşünüyorum. Alan yerine Jose Sosa'yı alalım şöyle bir. E, Frank de Jong var seksen sekizlik. Kadrom çok güzel. Mustafa Muhammed seksen yedilik forvetim yedek. Jose Sosa'yı aldık doksanlık. Adem Büyük oynuyor mu? Aa, yanlış değiştirmişim. Bir dakika, yanlış yaptık. Pardon. Yanlışlıkla Adem Büyük'ü değiştirmişim. Şu chat'i şuradan alalım bir. Evet. Manuel Fernandes de yedeklerde değil. Babel'in yeni de Manuel Fernandes'i alalım arkadaşlar yedeklere. Evet, güzel. Şimdi seksen sekizlik Ribeiro'yu da alacağız. Vallahi oynatacağım ben bu adamları ya. Denemek istiyorum. Deco gerçi üç seviye. Şu an bu Deco'yu ben nasıl kıyayım ki? Yedeklerde ilk hiç forvetin olmasına gerek yok. Ee, şöyle yapalım. Şunu tıklayalım bir. Alan. Alanın yerine de Ribeiro'yu alalım. Aldık mı? <clears throat> Evet, Ribeiro'yu da almışız kadroya. Muhammed, Ribeiro, Manuel Fernandes, Jose Sosa. Yedeklerim çok çok güçlü oldu şu an. Anam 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 anam. Kadro efsane oldu. Bunların levellerini arttırıyoruz. Ee, ben de şu an iki seviye bir Manuel Fernandes var. O da oynuyor normalde. Artık kesecek adam bırakmadık ya. Sol orta sahaya ben kimi aldım? Adem Büyük var. Yedeklerde. Okey. Pöti. Pöti'yi şurada oynatacağım. Pöti'nin şutları çok güzel arkadaşlar. Deco'nun yerine şu an M O'yu deneyebiliriz. Sosa'yı deneyebilirim. Deco iki seviye ama Sosa'yı denemek istiyorum arkadaşlar. Pöti iki seviye dedik. Bergkamp iki seviye. Agüero'yu da mı güçlendirmiştim ben? Deco ve Manuel Fernandes. Şimdi maça geçebiliriz. Online maç atabiliriz kardeşlerim. Resmi bir versus bire giriyoruz. Derece maçı diyoruz. Bakalım bizim şeyimiz devam ediyor mu? Oo, Figo'nun formu yok şu an. Figo çıkacak. Manuel Fernandes oynayaydım bir ya. Sağlam kadroyla çıkmak istiyorum ben maça ya. Raul, Raul Gonzalez var. Raul oynar ya sağ kanatta. Şimdi şuraya sol kanada kim alabiliriz? Adem kesmeyeceğim ya. Formsuz da olsa oynasın Adem. Sol beke <clears throat> Azpilicueta sağ bekti. Sol beke Luke Shaw. Luke Shaw da sıkıntılı şu an. Oynatamıyorum Luke Shaw'u. Kondisyon düşük arkadaşlar.
Klişi gel ya, sen gel. Adem Büyük, Berkan, Pöti. Evet abi, bu şekilde girebiliriz. Bakalım derece maçımız hala okey, tamamdır. Sıkıntı yok. Şu an oynayabiliriz. Rakibimiz çok iyiymiş. Galibiyet ve Pro ikide. Abo, çok güçlü bir rakip geldi arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. Çok çok güçlü bir rakip geldi. İnşallah tokatlarız diyeceğim ama adam bayağı iyi. Ben Pro üçteyim, o Pro ikide bir üst klasmanda ve de e, neredeyse iki defa yenilip e, dört defa mı üç defa mı galibiyet almış arkadaşlar. Bizden çok daha iyi bir rakip geldi ama oha maşallah Messi dört seviye, Gullit üç seviye, Gustavo üç, iki seviye, Maldini iki seviye, Hasan Ali Kaldırım iki seviye, Mert Günok iki seviye. <clears throat> Bizden daha fazla oynadığı belli. Ama bakalım bu iş.
Parc des Princes'ten sevgiler saygılar. Ben Murat Kosova. Bu maçın anlatımında sizlerle birlikte olacağız.
Tamam. Murat Kosova'nın anlatımıyla inşallah. Bazen kolum da bozuluyordu. Bakayım bozulmuş mu kolumuz? Ulan vallahi benim şansıma ya.
Maç başladı sayın seyirciler. Umarım keyifli bir doksan dakika izlenir.
Gerçekten tüm aksilikler benim bulur ya. Bakar mısın? Kolum çalışmıyor şu an. Geldi.
Hakemden serbest vuruş kararı.
Allah'tan foul geldi orada.
Elini cebine götürmedi.
Hadi abi. Tamam, güzel.
Trent Alexander-Arnold.
Tüm aksilikler bizi buluyor ya. Gerçekten buluyor arkadaşlar.
Şimdi kanada yöneldi. İki oyuncu arasında paslaşmalar.
Paslarımızı yapalım. Adam güçlü. Fazla zorlamayacağım.
Jose Sosa.
Zorlamayacağım derken saçma zorlamayacağım.
Hakem elini cebine götürmüyor.
Adam sürekli foul yapıyor zaten.
Serbest vuruşla oyun devam edecek.
Sıkıntı yok. Manuel Pötü geriye oynayalım. Yapma kral. Kral geriye çekmiştim ama olsun. Bu adam da iyi vuruyor bu arada arkadaşlar.
Defans oyuncusu topun nereye gideceğini çok iyi okudu.
Serdar Aydoğdu da çok iyi vuruyor. Bilginiz olsun. Orta sahalarım uzaktan uzaktan iyi çalışır. Haberiniz olsun yani.
Visca iyi geldi.
Uzaktan goller atarsam ooo Tamer abi.
Şut şansı doğabilir.
Aman iyi geldi adam. Kaleci açılma fazla.
Top ceza sahasında. Tehlikeli pozisyon olabilir.
Vurdurmamamız lazım. Tamam, çok kötü şut.
Kalenin çok uzağına giden bir top.
Çok kötü şut. <coughs> Bu iş bileğe bakar gençler. İyi oynayan kazansın diyorum ben.
Adem Büyük.
Çalımızı attık tertemiz. Bir çalım daha attık.
Manu Petit.
Pati'ye bir daha indir misin? Şimdi Berkan pas al. Geçmedi pasım.
Yorgos Savel.
Pasım geçeydi iyi bir şey yapardım orada ama pasımız geçmedi arkadaşlar. Sağ kanata mı döneceğim? Sol, evet, sol kanatı gördü o kaçtığını.
Gullit.
Ama hatalı pas.
Savunma pas denemesinde çok iyi araya giriyor.
Ben de hata yaptım. Bu hata olmadı işte.
Luis Gustavo.
Naldo bırakma oğlum.
Leo Messi.
Adem defansa yardıma geldi. Topu da aldı.
Söküp aldı topu ayağından.
Leo Messi. dört seviye Leo Messi'den topu aldık arkadaşlar orada. Güzel oldu bu. Devam Pöti. Pöti açıl biraz.
Peki.
Adamın önüne at be kardeşim. Adem bastır alırsın sen. Alırsın kral ya bu çocuk. Pöti'ye saldın. Pöti'ye saldın Raul. Pöti yap plaseni kral.
Kaleciyi gördü ve güzel kesti topu.
Ah! Güzel başladık. Güzel başladık maçı arkadaşlar.
Top oyun alanını terk etti. Köşe vuruşu kullanılacak.
İyi orta. Hmm. Olmadı. Hmm. Hocam ben sana presim yaparım her türlü de. Çok beni yalnız yakaladın ya.
Edin Visca.
Manyak bir kontra yiyebilirim şu an gençler. Burada kesmem lazım artık. Evet. Kesmem lazım işte.
Top kalecide
üç seviye dört seviyenin farkı ne diyorsunuz ya? İşte budur arkadaşlar. Bilginiz olsun. üç seviye dört seviyede fark bu oluyor. Adamlar kopup gidiyor.
Adem takım arkadaşını geri yolladı.
Evet bir daha kaçırdık. Adem'i. Güzel devam. Hızlı.
Tehlikeli geliyorlar.
Adem bir güzel çalım atarsın orada. Harikasın kral. Ah be.
İyi müdahale, kanattan gelebilecek tehlikeli bir atağın önü kesildi.
Tersine gidemedim. Çıkmasın artık o kadar rahat. Çok iyisin, devam ki. Sarkmasın arkaya. Güzel. Oynatmayalım orada. Sol kanadı açacak biliyorum. Sol kanadı açtı. Orta yapmasın.
Adrese teslim paslar.
Güzel. Devam et oğlum.
Çok güzel oynadılar.
Arayı salmasın. Geri güzel. Presimizi görünce adam geri döndü. O da bankoyu oynuyor zaten gençler. Vurdurmayalım.
Bir şut denemesi.
Vurdurmayalım.
Çok iyi kurtardı.
Evet şuraya kısa top atabilirim. Naldo sakinsin. Evet oğlum güzel. Klişi devam. Biliyorum senin için çok yüksek bir lig burası. Devam et.
Adem Büyük.
Adem devam et oğlum. İyi orta gelecek. Berkamp kafayı vuracak. Emin olun buna.
Bir orta geliyor. Yapılan ortaya kalecinin müdahalesi.
Ama kötü orta geldi. İyi orta gelseydi. İyi orta gelseydi Berkamp affetmezdi. iki seviye Berkamp can yakar arkadaşlar. üç seviye bile olmasına gerek yok onun. Naldo gittin o kadar belge.
Hasan Ali Kaldırım.
Devam et. Naldo devam. Devam oğlum bırakma.
Pas koordinasyonu harika.
Yapmasın top. Yapmasın. Yapmasın top.
Rakip topu zor görüyor.
Yo görüyorum görüyorum topu. Topu zor görmüyorum. Görüyorum topu. Aldım hatta bak. Topu görüyormuşum.
Adem çok iyi hareketlendi ve araya girdi.
Adem! Yapma abi. Vurmasın artık ya.
Direkten dönen top hala oyunda. Tehlike geçmiş değil.
Görüyorsunuz değil mi olayı?
Rakibinden topu kazandı.
Çok iyi. Devam et şimdi. Devam et kral.
Peki.
Dokun. Abicim çok geç kaldım. Nereye okula? Pas vermekte tabii ki de. Yapma. Aldık onun Naldo. Harikasın. Ya yapma. Çok zor maç aslında adam.
Tekrar takım arkadaşıyla oynadı.
Ya abisinin hesabı.
Pozisyonu çok iyi sezdi.
<laughs> Anlamadım ya.
Pasın geçmesini engelledi.
Sosa.
Normal süreye ek olarak iki dakika uzatma oynanacak.
Güzel. Aferin kral. Şurada bir alver yapabilsek.
Blanc.
At şunu pötüye be. Bak şimdi şuna bak. Adem'e geldi ama olmaz. Ah! İlk yarı bitti.
Golsüz bir ilk yarı izledik.
Okey güzel. Sıkıntı yok. Golsüz de olsa sıkıntı yok.
Hakem düdüğünü çaldı. Maçın ikinci yarısı başladı.
Santra'dan gidebilirim. Santra'dan gidebilirim hocam. Güzel geçtik orayı.
Jose Sosa.
Abi Gullit, şu Gullit var ya. Çok güçlü ya.
Nuri.
dört seviye miydim? üç seviye miydim? Messi bir de oynayamadı daha Messi ile.
Lionel Messi.
Bu da dört seviye Messi zalımı. O biliyor orada olduğunu. Bak Messi oynayacak tekrardan.
Topla birlikte ilerliyor. Şut şansı.
Ama bırakmayız. Ama bırakmayız. Dokun şu topa. Al onu be. Alsam yazacağım. Tersime geleceksin. Bilirim kral.
Yerinde bir müdahale.
Geç o işleri. Devlet su işleri derler bizim orada.
Berkan.
Dokun be Berkamp. Çok güzel oğlum. Devam.
Sosa.
Çok iyisin be. Şimdi Raul. Raul da sağ ayak e, sopa olduğu için
Jose Sosa.
bir şey deneyeceğim de. İnşallah olur. Pöti'nin plasesini denemek istiyorum. Bırakmıyor ki.
Topa müdahale başarılı.
Biz de bırakmayalım.
Ruud Gullit.
Ulan Gullit ver bakayım topu sen be bize. Devam et, ay doğdu. Gün doğdu. At Bergkamp'ı artık. At Bergkamp'ı artık be kardeşim. İki adıma top atamadık ya şurada.
Gustavo. Topu kaybediyorlar.
Raul yapma. Raul çok etkisiz kaldı. Keşke Figo'yu oynatsaydım arkadaşlar. Ama çok iyi çıkabiliriz. Çok iyi çıkabilirim. Dokun ona da Bergkamp'a. Bergkamp. Kral yazdı.
Yaptığı kurtarış sonrasında top ellerinde kaldı.
Vurdurmadı. Vurdurmadı arkadaşlar. Vurdurmadı. Nomases. Terse. Çok iyi pas. İnşallah çıkar. Çıktı.
Pası iyi bir noktaya gitmedi.
<coughs> Bir şey değil mi?
Top dışarıya çıkıyor.
Biz bir tık daha üstüne oynuyoruz. Ben size söyleyeyim. Gerçekten.
Naldo.
Şakası yok bu işin.
Taç atışı.
Ya şuradaki çizgi ne bu arada arkadaşlar? Şunu yok etmem lazım. Gol yeme uğruna yok ederim yani. Hiç umurumda olmaz.
Nuri Şahin. Pas güzel yere gidiyor. Oyuncular boşta kalan topa yöneliyor.
Zaten atamadık olsuz. Çıkalım hızlı artık be.
Laurent Blanc.
Çık artık hızlı be. Adem hadi oğlum.
Adem Büyük.
Oy Adem. Solo. Solo gidiyoruz. Versen pası gitti. Fol yok mu hocam orada bir tık? Bir tık fol koktu orası.
Lionel Messi.
Adam zorlanıyor şu an. Hı, evet evet attım o pası bak. Aldım o topu. Şaka yapıyorsun. Şakalikıl seni. Banko'yu oynuyor ya adam. Sürekli Messi'ye atıyor topu. Aldık onu. Blanc. Güzel. Güzel. Aç şunu Raul'a.
Raul.
Pazar.
Harika oynadı.
Offside yok. Yok offside.
Ortasını da yaptı. Raul.
Abi niye Pötü'nün topuna girdin?
Öne geçmek için bundan daha iyi şutlara ihtiyaç.
Pötü'ye attık o top biz ya. Ademciğim çok yoruldum farkındayım. <coughs> Ribeiro bu arada Ruben Ribeiro full kondisyonmuş. Ribeiro alacağım arkadaşlar. Ribeiro oynasın. Ribeiro oynasın. Vallahi ben daha farklı biteceğini tahmin ediyordum. Adam çok daha iyi oynar diye düşünüyordum ama öyle çok etkili bir oyun olmadı. Pro ikide olmasına rağmen çok kasmadı beni şu an. Çünkü biz de pozisyonlar bulduk. Adam da buldu ama şimdi doksana gideriz, bir tane saçma sapan gol yeriz. Biter.
Il va y avoir un changement qui est remplacé par numéro neuf.
Out. Hata yok mu oralarda be? Hata yok mu oralarda be? Hata yok mu oralarda be? Ruben Ribeiro at. Ribeiro foul var hocam.
Vermedi.
Edin Visca.
Hata geldi. Geldi geldi geldi. Ah be.
Nuri.
Alayım Nuri'cim. Çıktı.
Top yandan dışarıda.
Lan adam çökmüş ya.
Taç.
Gerçekten adam çökmüş.
Doğru zamanlamayla taç atışında araya giriyor.
Bak bak bak. Vuracak.
Savunmada sorun var. Böyle vuruşunu yaptı.
Ya biliyorum kardeşim ya. Yapma ya. Bu adam manyak vuruyor ya. Julit.
Maçtaki ilk gol bir sıfır oldu.
Raul oynatmakta hata yaptık.
Ruben Ribeiro. Kaleci topu eline alıyor.
Talihsiz, talihsiz maç. Atacaksın şuraya, ver artık. Bak ya. Hata istemiyoruz burada.
Alexander Arnold.
Güzel.
Normal sürenin tamamlanmasına dört dakika kaldı.
Güzel.
Trent Alexander-Arnold.
Bir ikiye bir yapabilir miyim?
Takım arkadaşına geri döndü.
Ya Bergkamp.
Çabuk davrandı ve tehlikeyi önledi.
Gerçekten ilk defa oynamadığım maç şudur ya.
Visca.
Sap.
Kayıp zaman olarak iki dakika daha oynanacak.
Hiçbir şey yok.
Manuel Fernandes.
Hadi kral. Attı.
Şutunu atıyor. Kurtardı. Bir kurtarış daha. Bugün kalesinde devleşti. Son dakikalarda bile konsantrasyonu mükemmel.
O saattekini atma da. O saat bu ya. Bekledi, Avel gibi bekledi orada bak. İzle şimdi.
Şimdi ortasını yapabilir. Ve maçın sonuna geldik.
Çok talihsiz kaybettim şu maçı ya.
Maçın galibini bir gol belirledi.
Gerçekten lanet olsun ya. Çok kötü oldu. Çok kötü oldu. Talihsiz yenildim ben maçı ya. Olmaz, olmaz. Raul direkt çık abi. Figo varken Raul, gerçi son forvet adamı sağ kanatta oynattık. Bizim de hatamız var. Ee, o yüzden üzülmeyeceksin yenildim mi? Oo, hepsinin kondisyonu gitti. Tamam gel Raul şimdi oyna işte. Lukaku'yu alayım mı lan? Ah be, Lukaku'nun formu yok. Raul gel şimdi abi. Pöt'ün yerine de Ruben Ribeiro'yu oynatacağım arkadaşlar. Diğerlerinin kondisyonu çok iyi. Ee, kimseyi bozmaya gerek yok. Şimdi bir tık belki <clears throat> şöyle denk takım gelsin. Tiki Taka Pro. Şöyle denk takımlar gelsin. Oo, bu sezon çok kötü başlamışım ben. iki dört defa yenilmişim arkadaşlar. Şu uğurlu formumuzu giyelim ya. <clears throat> Şu uğurlu formumuzu giyelim artık. Herkes üç seviye beş seviye, ben anlamadım ki. İşiniz gücünüz yok. Oyuncu mu kastınız kardeşlerim benim? Yapmayın. Yapmayın. Canınızın ciğerinizi yiyeyim. <clears throat> Bu maçı almamız lazım. Ne yapıp ne edip bu maçı almamız lazım arkadaşlar. Formlar biraz karışabilir.
Maç başladı sayın seyirciler. Umarım keyifli bir doksan dakika izleriz.
Oo. Adam sinirli başladı maça. Bense kötü başladım maça.
Radamel Falcao.
Orada bir tekmeyi vurdu Naldo. Formalar karışıyor ya. Oo, ben renk görüyorum lan. Ben göremem ki.
Adem. Topun altına çok güzel girdi. Topu rakibe kaptırdı.
Ay Adem neler yapıyorsun? Adem neler yaptın kral orada. Basalım orada biraz. Kaçmasın o adam. Kaçmasın o adam. Bak. Hiçbir şey yok hocam, attı kendini yere. Dravcıya bak ya. <coughs> Aa, devam edelim.
Joao Moutinho.
Vurdurmasın. Güzel.
Top kalecide.
Uzaktan bu oyun oynayanlar varsa uzaktan çok gol oluyor. İyi vuran adamınız varsa uzaktan acımayın gençler. Çakın gitsin. Adem kaç artık be kral.
El Labi.
Kaç artık be kral. Oha Omar kaç. Omar'ı kaç yapmışlar? doksan beş mi?
Muhammed Salah. Arkadaşı desteğe geldi.
Kral bir de formayı düzeltseydin aldık o topu.
Tehlikeli bir atak geliyordu ki savunma pozisyonu bozdu.
Adem'in hücumdansa kademesi daha iyi ya şu an.
Ruben Ribeiro.
Kaçırdık sağ kanadı. Tıkladık oraya. Bir daha tıkladık.
İki oyuncu arasında paslaşmalar.
Abicim neredesiniz? Figo güzelsin.
Topla birlikte ilerliyor. Şut şansı.
Bir daha güzel. İyi orta gelir mi Alexander Arnold'dan?
Alexander Arnold.
Geldi. Geldi geldi geldi.
Raul. Top kaleciye çarpıp ağlara gidiyor.
İyi orta geldiği zaman gol geliyor zaten gençler. <coughs>
Ve işte golle biten pozisyonun tekrarı.
Güzel golümüz. bir sıfır öne geçtik.
Sağ kanattan ustaca arkadaşını buluyor.
Harika.
Bu golde aslan payı kanattan ortayı yapan futbolcunun.
Evet doğru diyorsun.
Top ağlara giderken savunma çaresiz.
Çok güzel vurmuş kafayı. Hiç tereddüt etmemiş.
Güzel. Devam. Naldo harikasın oğlum. Hızlı çıkar mıyız? Oraya atacağımı sandın değil mi? Ama çok oynadım. Fol var mı hocam?
Bir serbest vuruş izleyeceğiz.
Var. Allah'tan fol var. Çok gereksiz oynadım ya. Bak bak bak. Çok gereksiz hareketler bunlar. Orada bedavaya pas atsam gole gideceğiz. Ama gereksiz hareketler yaptık. Aldık hocam onu. Hadi!
Radamel Falcao. Neymar çok iyi çıkardı.
Yemezsin.
Top ceza sahasında tehlikeli pozisyon olabilir.
Yemezsin. Yemezsin. Sakin ol.
Bir pas.
İyi bastırdın kral.
Savunma ayakta uyuyor.
Vurdurma!
Gol gelebilir.
Ne yapıyorsun?
Kaleci uzandı ama yeterli değil.
Çok fena gol yedim.
Top direğin biraz altından ağlara gidiyor.
Radamel Falcao affetmedi gençler.
Şut beklemediği yerden geldi. Daha iyi bir gününde bunu kurtarabilirdi.
Çatala koydu herif. Falcao çatala koydu. Ama benim hatam. Çok gereksiz oynadım orada. Kardeşim basacağım mı be? Golü izlemeyeceğiz değil mi? Kral bassana.
Top üst direkten ağlarla buluştu.
İzliyor herif ya.
Belki de o kadar yüksekten vurmak aklımdan ama sonuç yine istediği gibi oldu.
Ya benim yine kolum bozuldu ya. Hay lanet olmasın ya. Lan ben diyorum ki niye alamadım lan?
Gol olmasıyla olmaması arasında santimler vardı resmen. Direkten sekip dönmesi veya çizginin dışına düşmesi işten bile değildi.
Güzel. Devam et.
Aralarında paslaştılar. Arkadaşına pas atabilir.
Olsun, devam et. Sıkıntı yok.
Topu kaybetmeden önce tehlikeli bir atak geliştireceklermiş gibiydi.
Öyle yapacağım belli zaten orada senin.
Ama savunmayı geçemediler.
Bir de biz şöyle çakalım da.
Şut! Kaleci topu alıyor.
<clears throat> Güzel oğlum. Aferin Novak. Aferin oğluma. Çok iyi yere pas. İyi pas bunlar. Bu kötü pas. Açalım ortaya topu. Ruben Niveiro.
Ribeiro.
Ribeiro. Aç sağ kanada.
Figo.
İyi çalım.
Ortasını yaptı.
Çok güzel orta geldi be. İşte bu.
Kaleci için çok talihsiz bir an.
Benzer gol ama yapacak bir şey yok arkadaşlar.
Gidiyor.
Yapacak bir şey yok. Golü atalım geçelim.
Golün tekrarı ekranlarınızda.
Güzel. Biraz orta gol oldu maç ama yapacak bir şey yok.
Sağ kanattan çizgiye indi ve ortasını ceza sahasına gönderdi.
Güzel bir orta, güzel bir gol.
İşte golü tekrar izliyoruz. Golcü zamanlamayı iyi ayarladı, topu ağlara gönderdi.
Nereye gidiyorsun ki abi? Nereye gidebileceksin yani? En fazla son adama kadar gidebileceksin.
Temiz bir kafa vuruşu, kalecinin yapabileceği hiçbir şey yok.
Jose Sosa.
Çok iyi, devam et.
Güzel paslaşmalar, takımca topa hakimler.
Ah be Ademcim. Hadi Adem. Adam lan alsana topu. Hı. Yok mu bir tane iyi vuran şurada be? Bu iyi vurur. İzle şutu. Adam geçti önümüze ya. Aa!
Gözler dördüncü hakemde.
Sol.
İki dakikalık uzatma oynanacak. Tehlikeli geliyorlar. Golü atabilecek mi?
İyi güzel.
Topun ağlara gitmesini engelliyor.
Kaleci açacaktım, son anda vazgeçtim vallahi. Açacaktım yoksa.
Top dışarıda. Korner.
Vurdurma. Vurdurma!
Live.
Çok iyi yükseldi gelen topa. Sonra da kafayı vurup golünü attı.
İlk yarı biterken. Çekişimli maç ama güzel maç. Maç güzel maç. Bir de adam golleri izlemese. Bir de biz adamı beklemesek böyle gençler. Değil mi? Böyle izliyoruz.
Golü tekrar izliyoruz. Topu ceza sahasına çok iyi yolladı.
Böyle izliyor işte. İlk yarı bitti gençler.
Takım arkadaşı da kafayla golü attı. Skor. Hakem düdüğünü çaldı.
Seri ikinci yarı. Bas bakayım, seri ikinci yarı ver bize.
Hakem düdüğünü çaldı. Maçın ikinci yarısı başladı.
Anladım abi. Bu ne yapıyor böyle?
Şimdi gol arayışındalar. Şut çıkar mı oradan?
Ha. Yani belli abi yapacağın şeyler.
Van Dijk.
Öyle tek başına alıp da nereye gideceksin? Onu anlamıyorum.
Thiago Pinto.
Alayım abi. Teşekkür ederim.
İyi paslaşıyorlar.
Şansına senin ya. Hay senin şansına ya.
Rakip takım topu kesmekte zorlanıyor.
İyi paslaşmıyorlar. Ben adamın önüne top atıyorum. İyi paslaşmıyor hocam. Ya vurdurma!
Gol şansı. Kaleci topa geçit vermiyor.
Out.
Çok güzel uzandı. Top out'a gidiyor.
Ne bağırdım ha.
Kaleci topu oyuna sokacak.
Nasıl bağırdım? İyi bağırdım mı? Sinirlendim gençler, ne yapayım? Güzel.
Sosa.
Çık!
İzle şutu.
Vuruşunu yaptı.
Ya geçme önüme de çakayım be.
Şut şansı tanımadı.
Geçme önüme çakayım be.
Oyuncuya çarpan top kornere çıktı.
Pas atacağım sandı o da. Raul. Yok mu bizden kimse? Allah kahretmesin ya. Kontraya bakar mısın? Gelsene. Evet. Güzel.
Neymar.
Güzel oğlum, güzel. Vurdurmadık ona. Güzel. Aa bak yine önde kaldı ya.
Müsabakada öne geçmek için güzel bir pozisyon yakaladılar ama değerlendiremediler.
Babel. Adam Galatasaraylı. Reis. Aha.
Kaleci topu kaptırdı. Kale vuruşunda riskli bir pas denedi ve karşı takım araya girdi.
Merto. Merto iyi misin kardeşim? Güzel paslar bunlar. İyi pas. Hop. Dokun Sosa.
İyi geldi.
Bir daha alacaksın.
Şut şansı doğabilir.
Şimdi bir daha. Bir daha aldın.
İki oyuncu arasında paslaşmalar.
Verdin şu ortaya.
İsabetli bir pas oldu.
Ulan yanlışlıkla pası at. Bastım yolu orada. Basa bastım yanlışlıkla orada ya. Şimdi çaktık onu.
Şimdi gol şansı. Ve gol!
İşte bu.
Öne geçiyorlar.
Vallahi orada yanlışlıkla pası attım ha.
Ve gol! Kendisinin ikinci golünü attı.
Güzel gol, güzel.
İlki gibi güzel bir gol.
Ribeiro ilaç gibi gelmiş bize arkadaşlar. Ribeiro ilaç gibi gelmiş.
Bol gollü bir maç. üç iki oldu.
Evet hocam. Evet hocam. Yani yapacağın o.
Neymar. Boşta kalan top.
İyi uzaklaştırdık.
Tehlikeli olabilir.
Hossa hossa sosa.
Vitinho. Bir pas.
Bak şansa bakar mısınız ya? Önüne düşsün bir daha.
Kaleci topu çıkarıyor.
Bir daha önüne düşsün.
Pozisyon devam edebilir.
Kaç kral. Çok güzel paslaşmalar bunlar gençler. Çok güzel paslaşmalar. Adam da beklemiyordu böyle çıkacağımızı. Çok iyisiniz be.
Şimdi içeriye kesebilir.
Hayır ona değil. Şu dışarıdaki adam at. Lütfen dışarıdaki adam at. Kaçmasın.
Boşluğu buldu. Tek başına gidiyor. Şutunu çekti. Gol, maçta tekrar beraberlik var.
Kaçmasın. Adam kaçmasın. Ne güzel maç oldu oğlum ya.
Gol, top ağlarda.
altı gol.
İkinci golüyle takımının hanesine bir gol daha yazdırıyor.
Tamam hocam sus artık.
Güzel bitirdi. Kaleciye şans tanımadı vuruşuyla. Alt köşeden ağlara giden topla golü buldu.
Gidiyorum gene.
Başarılı bir pas. Sosa. Aralarında paslaştılar.
Oğlum yok mu kimse lan?
Novak. Şutunu atıyor.
Attım ki. <laughs> Attım ki.
Bir daha. Hat-trick yapıyor.
Ruben Ribeiro şov yapıyor ilk maçında. Hat-trick.
Hat-trick yapıyor.
Tutabilene oldu.
Efsane maç.
Bugün rakiplerinin korkulu rüyası oldu.
Bol gollü maç.
Ne yaparlarsa yapsınlar onu durduramıyorlar.
Ribeiro'yu tutamadılar.
Yedinci gol. Dört üç oldu. Heyecan dorukta.
Ver kral ver. Öyle gidilmez o.
Hamlesini yaptı ve topu kapıyor.
Öyle gidemezsin. Gel şimdi Figo'yu yakala. Ne yapacaksın? Akşama kadar koşarım böyle. Ee. Ee.
Orta.
Ya. Böyle de kral oynarız be. Böyle de kral oynarız.
Bir şut denemesi.
Bir de topuk attık şöyle ama olmadı, güzel.
Köşe vuruşu kullanılacak. Farkın ikiye yükselme şansı.
Figo adamı pazara gönder. iki kilo elma. Naldo geliyor. Gol de mi geliyor ama olmadı. Ah be.
Tam zamanında bir müdahale.
Uzaklardan bir tane vuraydık. Alayım hocam. Bir de alayım hocam.
Ev sahibi ekip kendi sahasında geride olmanın üzüntüsünü yaşıyor ama taraftarlar takımlarını desteklemeye devam ediyor.
Yapma be kral. Yapma şu hatayı ya.
Motivasyon çok önemli.
Son dakika gol yemek istemiyoruz artık ya.
Yoksa saha aynı saha, çim aynı çim ama taraftar, işte o takımı gerçek bir ev sahibi yapan unsur taraftarlar.
Şuraya atacak. Hata istemiyoruz burada.
Plan topa hareketlendi ve araya girdi.
Oh! Ona mı attık be? Adem büyüğü attık be kral. Aldım onu, yemem. Onu yemem.
Yerinde bir müdahale.
İşte bu kadar.
Ve hakem maçı bitiren düdüğü çalıyor.
İkinci maçta winimizi aldık. Tertemiz galibiyet arkadaşlar. dört üç çok keyifli maç oldu bence. Ee, FIFA Online videoları atmaya devam edeceğim. Bilginiz olsun. Ee, sadece transfer paketleri geldiğinde değil, online maçlar yaptığımda arkadaşlar oynayacağım. Haberiniz olsun. Size de videoları paylaşacağım. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek ümidiyle diyorum. Kendinize çok çok dikkat edin. Allah'a emanet olun. Görüşmek ümidiyle. Bay bay.